Saygıdeğer meslektaşlarım, değerli katılımcılar, Margalla tepelerinin eteklerinde uzanan bu yeşil başkentte sizlerle bir araya gelmiş olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Bu önemli toplantının düzenlenmesinde emeği geçen herkese ve nazik ev sahipliğinden dolayı değerli meslektaşım, değerli kardeşim Abdülhalim Kanad'a özellikle teşekkür ediyorum. Ulaştırma alanında bölgesel dayanıklılığı artırmak, bağlantısallığı güçlendirmek ve sürdürülebilir kalkınma hedefleri doğrultusunda ortak bir vizyon oluşturmak için bir arada bulunuyoruz. Son yıllarda küresel ölçekte yaşanan krizler, tedarik zinciri aksamaları ve jeopolitik gerilimler ulaştırma sektörünün sadece bir lojistik alan değil, aynı zamanda ekonomik gelişmenin, ulusal güvenliğin ve bölgesel istikrarın temel dayanaklarından biri olduğunu açıkça göstermiştir. Ulaştırma koridorlarının çeşitlendirilmesi artık bir tercih değil, stratejik bir zorunluluk haline gelmiştir. Asya Kalkınma Bankası'nın Asya ve Pasifik Bölgesi Ulaşım Altyapısı ve Yatırım Görünümü 2035 raporu bölgesel altyapı ihtiyacının büyüklüğünü açık bir şekilde ortaya koymuştur. Rapor, Asya Pasifik bölgesinin ulaşım altyapısını geliştirmek, bakımını yapmak ve onarmak için 2020 ile 2035 yılları arasında tahmini 43 trilyon dolar gerekeceğini göstermektedir. Bu rakam bölgenin gayri safi yurt içi hasılasının %2'sine tekamül etmektedir. Ortalama yatırım bedeli 2000 ile 2020 yılları arasında yıllık 750 milyar dolardan 2020-2035 yılları arasında ise yıllık 2,7 trilyon dolara çıktığını görüyoruz. Ulaşım, yatırım ihtiyaçlarının 3 katına çıkması, acil proaktif planlama ve kaynak seferberliği gerektirmektedir. Bu rakamlar bölgemizin geleceğini planlarken birlikte hareket etmemizin, kaynaklarımızı verimli ve tamamlayıcı biçimde kullanmamızın gerekliliğini net bir şekilde ortaya koymaktadır. Türkiye, Asya, Avrupa ve Afrika'nın kavşak noktasındaki konumu sayesinde bölgesel ulaştırma ağlarının doğal merkezlerinden birisidir. Biz bu stratejik konumu son 23 yılda ulaştırma ve haberleşme alanında gerçekleştirdiğimiz yaklaşık 300 milyar dolarlık yatırım ile daha da güçlendirmiş bulunuyoruz. Bu yatırımların ülke ekonomisine toplam katkısının yaklaşık 1 trilyon dolar olduğunu ve ulaştırma sektöründe yıllık 1 milyon insanımıza da istihdam sağladığını hesap ediyoruz. Türkiye olarak bu yatırımlar ile kamu özel işbirliği mekanizmalarında sahip olduğumuz güçlü deneyimi de bölgesel düzeyde paylaşmaya hazır olduğumuzu ifade etmek isterim.
137 ülkede 12 binin üzerinde proje üstlenmiş, toplam 530 milyar dolarlık bir iş hacmine ulaşmış durumdayız müteahhitlik hizmetleri anlamında. Biz bu başarıyı yalnızca ekonomik bir gösterge değil, dost ülkelerle kurduğumuz güvene dayalı işbirliklerinin somut bir çıktısı olarak görüyoruz. Bu projeler Türkiye bölgesinde lider, küresel ölçekte ise öncü bir ulaştırma merkezi konumuna taşımıştır. Doğu-Batı, Hazar geçişli Orta Koridor ve Kalkınma Yolu projeleri de bu vizyonun merkezlerinde yer almaktadır. Orta Koridor ile Çin-Avrupa taşımaları için halihazırda kesintisiz bir bağlantı sunarken, Kalkınma Yolu projesiyle Güneydoğu Asya'dan gelen yüklerin Irak ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya ulaşmasını da hedefliyoruz. Saygıdeğer katılımcılar, Pakistan'ın ulaştırma alanında son yıllarda gerçekleştirdiği dönüşüm hepimiz için ilham vericidir. Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru kapsamında yürütülen ulaştırma ve enerji projeleri yalnızca Pakistan'ın kuzey-güney bağlantısını güçlendirmekle kalmamakta, Orta Asya ve Çin'in birbirine bağlayan yeni bir stratejik eksen ortaya koymaktadır. Bu projelerin bölgesel ticaretin güvenliği, verimliliği ve çeşitliliği açısından büyük bir potansiyel taşıdığına inanıyoruz. Özellikle Pakistan'ın Gwadar Limanı'nı bölgesel ticaret ve lojistik merkezi haline getirme vizyonunu büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz. Türkiye olarak Asya'dan Avrupa'ya uzanan Orta Koridor'un Pakistan, İran ve Orta Asya bağlantılarıyla güçlendirilmesini stratejik bir hedef olarak da görüyoruz. Günümüzde ulaştırma politikaları artık yalnızca yol ve hat inşasından ibaret değildir. Çevreye duyarlı, dijital kapasitesi yüksek ve krizlere dayanıklı altyapılar ön plana çıkmaktadır. Ulaştırma alanında ülkelerimiz arasında kurduğumuz işbirliği, ortak hedeflere duyduğumuz inancın ve karşılıklı güvenin en açık göstergesidir. Türkiye, bölgesel entegrasyonu güçlendirmeye, sürdürülebilir ulaşım politikalarını desteklemeye ve kamu özel işbirliği sektöründe sinerji ortaya koyan projelere katkı sunmaya kararlılıkla devam edecektir. Bu toplantının ortak çabalarımızı yeni bir ivmeyle ileriye taşıyacağına ve bölgesel refahın artmasına hizmet edecek yeni bir işbirliğinin, yeni işbirliklerinin önünü açacağına yürekten inanıyorum. Sarsılmaz kardeşlik hukukuyla birbirine bağlı olduğumuz Pakistan'a tekrar konukseverliğinden dolayı ben teşekkür ediyorum ve sizleri saygıyla selamlıyorum.